Merhaba arkadaşlar. En son çektiğim videoda, en son çektiğim video iki yıl önce. Ondan sonra bırakmıştım. Ee, sonra böyle Brawl Stars kanalları falan yayınlaşmaya başlayınca ben de videolara devam etme kararına vardım. O çocuk büyüdü arkadaşlar. O çocuk büyüdü. Şu an on üç yaşındayım. Yorumlara kötü bir şeyler yazmayın. Girerim yoksa size. Neyse işte gene B S oynayacağız. Kaldığımız hesaptan uzun zamandır oynamıyorum. Neyse devam ki. Ee, burada Lekkalaşlak yüz diyor. Girelim. Tek hesaplaşmaya girelim. O zamanlar şey vardı ya. Uf, o zaman bir tane uygulamadan böyle hep sıfırla sıfırla ses koy falan. Şimdi uğraşmam beyler ya. Video tutuyorsanız tutun. Devamını çekerim. Tutmuyorsanız bana ne ağzına tüküreyim. Evet, burada üç kere zıplayabiliyorum. Çünkü bende ultra professional yetenekler var biliyorsunuz. Neyse. Oo, beleş anam. E, Primo. Bak aksım var. Bana karışamaz. Hiçbiriniz bana. Haha, ezik seni. Ananı. Ananı. Mal. <laughs> Ananı. <laughs> Evet arkadaşlar. Boktan gittik. Neyse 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 neyse. No problem. Evet, beni birileri izliyor bu ara ara arada ara ara. Burada Fortnite Arda diye bir tane şey var, ağzına tüküreyim. Ona da katılın. Star hediyesi açıyoruz. Ender başka bok vermiyor zaten. Neyse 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 neyse. Devam ki. Bu arada ismime takılmayın arkadaşlar. <laughs> Ay. Ben bundan beş yıl önce oynuyordum. iki bin on dokuzda. Tam beş yıl geçmiş. Çok uzun ya. Allah kahretsin. O beş yıldan beri oynasaydım şu an bayağı kupam olurdu. Ama kim oynar? Şimdi öyle bir şey de var. Kim oynar? Çok uzun tutmak istemiyorum. Size sıkmak istemiyorum baba. Ee, benim bir abone yapın. Sonra canlı yayın falan yaparız. Beni abone yapın arkadaşlar. Kasma, ağzına tükürdüm. Heh, şöyle ağzına tükürdüm, gel. Beyler. Onunu alev atıyor. Öldür lan. Helal olsun. Helal olsun Ahmet. <laughs> İşte. Ee, şimdi ne oynayalım biliyor musunuz?
Ee, Edgar main değilim arkadaşlar. Ben gay değilim arkadaşlar. Edgar mainler gaydir ama. Neyse şimdi bunu oynayalım.
What a colorful demise.
Neyse onu ben de bilmiyorum. Bak bende şöyle bir sıkıntı var bak.
Sour candy is my
Dur gösteriyorum. Abi on bin tane güç puanım var.
ain't no valley low
Bir de altına bakın. Altın sıkıntısı çekiyorum ya. Abi altın sıkıntısı çekilir mi ya? Of. Bu arada arkadaşlar nerede oturuyorum? Yüzümü göstermiyor. Yüzümü göstereceğim ama. Ya ilk önce benim bir canlı yayını falan yapın.
ain't no valley low.
O zaman yüzünüzü göster. Motherfucker. Şşş, Primo ne oldu lan? Beyler yedi rütbelerde böyle oynuyor. Bir tane mal Primo var. Oğlum Primo niye hızlı lan? Şşş, Primo. <laughs> Okey. Öleceğiz. <laughs> Arkadaş çok iyi oynadığımı söylemiş. Lan bunun altında durunca şey mi oluyor? Şerefsizlik yapacağım.
So many emotions.
Abi ben şey zannediyordum. Onu lan. Hasar bir şey hasar verince ulti mi doluyor? Ne saçma bir şey lan. Yere güç puanları bırakmışlar. Neyse alalım. Arkadaşlar Roblox'ta oynuyorum. Valorant'ta oynuyorum. Valorant'ın şeyini görmek istiyorsanız. Şimdi bu adam nerede? O adama zıplayacağım. <laughs> Zıplayacağım adama. Ama adam yok. Oğlum ağzına tüküreyim ya. Ulan yedi rankta bile adam aa burada onunu. Tamam gel Kazu kimsin ama. Hadi gel. Gel gel gel. Hop. Of. Kaç. <laughs> Ben Oğlum çok. Oğlum otoya basınca niye bu tarafa doğru atıyorum? Ama oğlum bu oyun. Neyse neyse. Neyse neyse arkadaşlar. Hop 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 hop. Süper Ender. O da bir şey, o da bir şey, o da bir şey. Bok da verebilirdi. Şimdi ne yapacağız? Ee, ee, bir Mortis. Bu arada bunu ben aldım ama çok pişmanım. Bok gibi kostüm. Bok gibi kostüm. O zaman ben Mortis kostüm olmasını istemiştim. Bu da gözüme güzel gelmişti. Sonra bunu aldım. Bok gibi. Sadece bak oğlum bak işte. Şuna bak. Bir de benimkine bak. Benim fakir fukara. Normalde aynı taşımam. Ne saçma bir şey oğlum ya. Ben enayiyim ya. Olanı avradını. Slice and dice. Beyler. Çok iyi ses. Ananı satayım kaç. Ya beyler mal mısınız? <laughs> Beyler e, arkadaşlar bu arada e, bu video çok like gelirse Mortis'i yirmi beş ranka kasabiliriz. Birlikte ama ben tek başıma kasam Mortis zor oynanıyor ama. Neyse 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 no problem. Şimdi bunu attık. Burada bu Colledus amına ki. Kaç. Buslama. <laughs> Kaç. Gel bir bok yapamıyoruz. Kaybedeceğiz işte ama ne, ne.
Hop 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 hop. Amına ki. Amına ki. Vara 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 vara. I am a glitch of the right. Bring a boom. Have much hair Mortis'i. Ananı satayım. Çok sıkıntı. Oğlum sıkıntı benim göbek adım. Dal. Dal. Koy ağzına. Ağzına tükür. Beyler. Nasıl oynadığımı gör. Oğlum müküm ya. Orada bir R, R Z M altmış dört olduk. altmış. altmış altı don. <laughs> Beyler. Bak şimdi. Amına ki. Şş, al lan. Eşek. Hadi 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 hadi. Bekleme yapma. Pas. Amına ki ya. <laughs> Amına ki ya. Ananı senin ağzına tüküreyim ben. Hepsini alıyordum. Adam beni şey yaptı. Domine etti. <laughs> Neyse. Burada gülüşme dalga geçmiyorum. Ben normalde öyle gülmüyorum. Kendime kasıyorum daha çok, ağzına tüküreyim beyler. Nigga. Al araya, çok iyisin bebeğim. Bebeğim bebeğim vallahi öldüm sana. Of. V M Z altmış dört geldi beyler. <coughs> Ananı amına ki. Gol yerse ağır söverim. Vallahi söverim. Tamam, güzel güzel. Es, çerez, mayonez, obez, protez, patates, fotosentez, geçilmez, parantez. Bu kadar basitti baba. Fitness ve güç beyler. Onun ikisi de hazır vermişti ya. Ben mallık yaptım beyler ya. Fortnite Arda'yı bir Aman ke ya o Arda. Ağzına tükürürüm ha. Kabul et. Tamam, neyse arkadaşlar ya. Çok da kasmaya gerek yok. Video bu kadar olsun. sekiz dakika gayet iyi bence. Şuraya bir yazı yazalım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi Mortis çizeceğim. Şuraya. Çık çık. Mortis çizelim. Çiziyoruz. Evet, Mortis. Çiziyorum. Çizim yeteneklerim güzel. Burada bir tane şey geçiyor. Gözleri böyle.
Tamam. Ağzı yamuk yumuk gülüyor. Burnu var böyle. Böyle bitir. Şuraları böyle yap. İyi, bedeni böyle. Eteği var böyle. Buradan bacaklar. Buradan kolu var. Böyle şey tutuyor. Hmm. Fena değil arkadaşlar şimdi. Ben Pablo Picasso muyum? Neyse. Ee, buraya yazalım. Abone olun. Unutmayın cidden ya. Üf, iki yıl en <coughs> iki tane videom var. Bir tanesi iki yıl, diğeri de dört yıl mı üç yıl mı ne? Ben bu ne? Abone olun. Ha, hadi görüşürüz ya.